Aleyküm Medine Hurma Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Hurmanın doğum ve ölümü hakkında kısaca bilgi vereceğim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma ağacına hürmet gösteriniz. Zira o insanoğlunun halası gibidir. Adem Aleyhisselam'dan arta kalan çamurdan yaratılmıştır buyuruyor. Aynı topraktan yaratılmamız sebebiyle hurma ağacıyla insanoğlu birbirine çok benzer. Hurma ağacının da dişisi ve erkeği vardır. Aynı insanoğlu gibi ürer. Kesinlikle çekirdekten yetişip meyve vermez. Çekirdekten diktiğimiz hurmalar bir iki metre boylarına gelir, yeşil olarak kalır. Meyve vermesi için, neslini devam ettirmesi için erkek hurma ağacından alacağı polen tozuna ihtiyacı vardır. Erkek hurma ağaçları ise senede bir sefer polen tozu üretir. Bu polen tozları insan eli değmesi şartıyla dişi hurma ağacının tepe üst noktasındaki filizlere elle bağlanır. Polen alan dişi hurma ağacı o sene ya yavrusunu dünyaya getirir ya da meyvesi olan hurmayı verir. Yavrusunu dünyaya getirdiği zaman kök kısmından gövdeye bitişik bir şekilde yukarıya doğru küçük bir fidan olarak büyümeye başlar. Yaklaşık iki üç yıl anneye bağlı yaşar. iki üç yılın sonunda keskin bıçaklarla kesilerek annenin görebileceği iki üç metre uzaklığa dikilir. Ergenlik dönemine gelene kadar anne ile yavru birbirini görmesi şarttır. Eğer daha önce anne ile yavruyu birbirinden ayırır veya göremeyeceği bir yere dikersek yavru hurmanın ölümüne sebebiyet veririz. Yavrusunun öldüğünü hisseden anne sararıp solar ve bir daha meyve vermez. Ergenlik dönemine girdikten sonra istenilen yere götürülüp dikilebilir. Bu saatten sonra herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Ergenlik dönemleri ise insanoğluyla hemen hemen aynı yaşlardır. on on iki yaşlardır. Yine ergenlik dönemine giren yavru hurmalar meyve vermeye veya yavrularını dünyaya getirmeye başlarlar. En verimli dönemleri insanoğlunda olduğu gibi yirmi beş kırk yaş arasıdır. Bu dönemlerde bakımı iyi yapılırsa bir hurma ağacı yaklaşık iki yüz iki yüz elli kilo hurma vermektedir. Ortalama ömürleri ise seksen ile yüz yıldır. Ölümü gerçekleşen hurma ağaçları önce ikiye bükülür, sonra yere düşüp devrilirler. Kesinlikle hurma ağacı kesmiyoruz. Yere düşüp devrilmesini bekliyoruz. Yere düşüp devrilen hurma ağaçları da atılmaz veya odun olarak kullanılmaz. Bahçenin belli bir kısmında bekletilir, zamanı geldiğinde yakılır. Yakımı iki üç gün sürer, içten içe yavaş yavaş yanar. Çıkan dumandan ise diğer hurma ağaçlarının ilaçlanması sağlanır. Başka hiçbir zirai ilaç kullanılmaz.
Hurma ağacı zirai ilacı kabul etmiyor zaten. Kendi kendini ilaçlıyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma ağacını bize tanıtırken hurma ağacının kökü cennette, tepesi cehennemdedir buyuruyor. Olmazsa olmaz iki besin kaynağına işaret ediyor. Biri su, diğeri güneş. Hurma ağacı da insanoğlu gibi suyu çok sever. Yazın her gün sularız. Kışın toprağı nemli kalacak şekilde iki üç güne bir sulanır. Ağustos aylarında hurma sıcaklıkları diye adlandırdığımız sıcaklıklar başlar. Yaklaşık on ile on beş gün sürer. elli ile altmış dereceyi gördüğümüz günler olur. Eğer bu sıcaklıklara ulaşılmazsa hurma dalındaki meyvesini olgunlaştırmaz. İlle bu sıcaklıklar görülecek. Hurma ağacının kuruyan dallarını aşağıdan yukarıya doğru çaprazlama olarak sayarsanız hurma ağacının ortalama ömrünü tespit edebilirsiniz. Hurma ağacının tam tepesinde bir kalbi vardır. Bu kalp çok hassastır. Ufacık bir kuş, arı böcek değmesiyle hurma ağacı anında ölür. Bu kadar hassas bir kalbi Allahü Teala liflerle çevrelemiş ve kat kat sarmıştır. Kesinlikle hiçbir haşerat zarar veremez. Arabistan'da birçok çeşit hurma yetişmektedir. Medine'de yetişenlerin sayısı da oldukça fazladır. Amber, Mecdul, Safavi, daha sayabileceğimiz bir sürü isimde hurma yetiştirilmektedir. Fakat bunlardan en önemlisi ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi eliyle diktiği acve hurmasıdır. Selman-ı Farisi Hazretlerini müşriklerin elinden kurtarma girişiminde bulunduğu sırada müşriklerin mucize istemesi üzerine yerde görmüş olduğu yanık, kurumuş hurma dalını dikiyor. Anında yeşerip acve dediğimiz hurmayı veriyor. Peygamber hurması olarak da bilinir. Çekirdeğinde Allah lafzı yazan hurma olarak da bilinir. Bu hurma hakkında hadisi şerifte vardır. Her kim ki sabahları aç karnına yedi adet acve hurması yerse o insana sihir, büyü, hastalık hiçbir şey tesir etmez buyuruyor. Hurma çekirdeklerini yutabilirsiniz. Toz haline getirip Türk kahvesiyle karıştırıp harman yapıp Türk kahvesi şeklinde pişirip tüketebilirsiniz. Özellikle mide rahatsızlığı olanlar için mükemmel bir şifa kaynağıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere bir de tavsiyesi vardır. Hurmayı tek sayılarda tüketin buyuruyor. bir, üç, beş katları gibi iki tane yiyip bırakmayın. Sebebi ise günümüzde yapılan araştırmalara göre tek sayıda tüketilen hurmalar insan vücuduna vitamin verirken çift sayıda yenip bırakılan hurmalar ise insan vücudundaki şekeri yükseltiyor ve diğer rahatsızlıkları ortaya çıkartıyor.
Bir de başta söylemiştim, erkek hurma ağacı senede bir sefer polen tozu üretiyor diye. Bu polen tozları Arabistan'da kısırlık tedavisinde kullanılıyordu. Günümüzde eklem ağrıları ve çocuk gelişiminde kullanılmaya başladı. Bunun da sebebi insan vücudundaki hücreleri yenileme özelliğine sahiptir. Bunu da orijinal yarım kilo balla bir kutu toz poleni karıştırıp macun haline getiriyorsunuz. Sabah akşam bir tatlı kaşığı aç karnına tüketebilirsiniz. Hurma ile alakalı aklınıza takılan sorunuz varsa cevaplayabilirim.
Yani bu devamlı.
Yani bu nere